Teşekkürler. Ödemeleri yaptım, ben gidiyorum o zaman.
Tabii efendim, gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim, hadi görüşürüz. Arkadaşlar bugün Çin'den araba getirdim. Bak kapı buradaydı, ben nereden çıkmaya çalışıyorum ya. Ulan ben de var ya kafayı yedim iyice. Şu anda Sinop'tayız arkadaşlar. Çin'den buraya araba siparişi verdim. Güzel bir araba geldiği söyleniyor. Ustalar bunu buraya çekmiş. Sorayım bakayım arabayı nereye çektiler. Ustam.
Efendim kardeşim.
Bizim bir tane araba gelecekti Çin'den, onu nereye çektiniz?
Ha bu arkadaki beyaz araba senin kardeşim.
Tamam abi, eyvallah, hadi görüşürüz. Abi emin misin bu beyaz araba olduğuna?
Evet kardeşim, o beyaz araba senin.
Yani abi bu arabanın tekerleri büyük. Bu benim olamaz ya.
Kardeşim Çin'den geldi, yapacak bir şey yok buna, böyle geldi bize ya.
Allah belanızı vermesin ya. Arkadaşlar Çin'den aldık galiba, kazıklandık yani. Ben ucuza gördüm diye alayım dedim de bu yüzden mi ucuzdu lan? Bu araba offroad aracı olmuş böyle kardeşim. Bu ne böyle? Offroad paket Fiat Linea var lan altımızda şu anda. Allah'tan hemen yan tarafta tamirhane arkadaşlar. Aracı oraya bir sokar, jantlarını değiştiririz. Şöyle araca bir binelim bismillah deyip. Lan abi arabanın direksiyonu da yok.
Kardeşim bize gelişi böyle, yapacak bir şey yok ya.
Arkadaşlar en iyisi aracı bir çalıştıralım, şöyle boşa atalım aracı. Gerçi çalışıyorsa bakayım, vitesi takalım yavaştan, böyle elimizi içine soka soka çeviririz arabayı arkadaşlar. Arabanın rot balansı da bozuk galiba, sola çekiyor. Abi bu arabayı bir yaptıralım, bir gelin ya.
Sen geç, geliyoruz biz kardeşim ya.
Arkadaşlar tamirhaneye bu aracı sokmamız lazım bizim bir şekilde. Ustalar gelince biz bunu buradan içeriye doğru sokarız artık. Yapacak bir şey yok. Bu arabaya yapılacak çok iş var kardeşim. Nereden aldık başımıza bu belayı ya? Allah'ım Çin'den araba alan aklıma tüküreyim ya. Şu arabanın tipine bak abi, bu ne? Abi arabayı iki bin on dört modele çevirelim ama yani bu jantlar ne böyle abi? Jantları değiştirelim lütfen ya. Arabayı bugün aşiret paket Fiat Linea yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi her zaman bildiğiniz üzere gıyış paket, gıyış edition falan yaptık. Bugün aşiret paket yapıyoruz kardeşim Fiat Linea'mızı. Hemen şuradan jantlarını da değiştirelim kardeşim artık, yani arabayı bir normalleştirelim, birazcık insana dönsün kardeşim. Bu ne böyle ya? Aşiret paket Linea'mıza şöyle ufak dokunuşlar yapalım bakalım ne gibi jantlarımız var. C V T'ler güzel duruyor. Ön tarafa bir tane de ek takalım arkadaşlar. Şöyle aşiret paket Linea'mız şu anda hazır oldu sayılır. Arkaya ufak bir spoiler bagaj çıtası taktık arkadaşlar. Buraya da piyano bilek ayna takalım. Jantlarımız tam. Arabamız şu anda aşiret paket olarak hazır durumda. Yalnız tam siyah olmadı bu. Şimdi siyah yaptık arkadaşlar. Ben de diyorum bunda hafif bir renk değişimi var ama ne bu? Meğersem ufak bir kırmızı detayı katınca bile böyle oluyormuş arkadaşlar. Yalnız hmm, agresif aşiret paket ha, haberiniz olsun ha. İç kısma gelince bir tane direksiyon takalım arabaya arkadaşlar. Direksiyonsuz yoksa gidemeyeceğiz gibi duruyor. Şöyle bir tane kahve bardağı alalım da yanımıza giderken bol bol içeriz arkadaşlar. Gülen suratımızı da koyalım. Şu gülen suratla mutlu yolculuklar da yaparız. Gördüğünüz gibi aşiret paket Fiat Linea'mız hazır arkadaşlar. Kardeşim çin malı olunca silecekler camı silmiyor kardeşim, görüyorsunuz. Aracı şöyle son kez size göstereyim. Gördüğünüz gibi renk değiştiren bir aracımız var arkadaşlar. Nereden bakarsan oraya göre renk değiştiriyor araç. R G B arkadaşlar. İstediğiniz gibi renk değişimi yapabiliyorsunuz. Böyle süper de bir teknolojisi var aracımızın. Bunu şimdi Sinop'tan Trabzon'daki galeriye götüreceğiz. Aşiret paket Fiat Linea kardeşler. Bununla beraber gideceğiz.
Aracı umarım birine satabiliriz arkadaşlar. Yani çok zor bir ihtimal bu arabayı satmak ama şansımızı deneyelim. Ultra lüks özellikleri var deriz, bir şeyler sallarız yani. Arabada görüyorsunuz hologram bir dikiz aynamız bile var. Hem ileriye gösteriyor hem geriye gösteriyor arkadaşlar. Böyle teknolojik bir aynamız var. Biz öyle herkesin bildiği aynalardan takmıyoruz araçlarımıza. Bu ölüm galeri farkıyla yapılmış en iyi arabalardan bir tanesi olabilir. Normalde biliyorsunuz Fiat Linea'lar taksi çıkması oluyor arkadaşlar ama biz Çin'den getirdik. Çin malı olunca da böyle değişik bir şey geldi elimize. Yapacak bir şey yok. Olanla idare etmemiz lazım. Ben şu anda şikayetçi değilim açıkçası. En azından araba güzel gidiyor. Gidişi yeter kardeşim arabanın gidişi. Şöyle makaslara da girelim böyle ya da makaslar bize şey oluyor. Yapacak bir şey yok buna da. Müziğimizi de açalım. Kopa kopa gidelim kardeşim yani yapacak bir şey yok. Ben bu arabayı satarım diyorsam satarım kardeşim. Almak isteyenler varsa Ölüm Galeri ile iletişime geçebilirler. Çalışanlarımız sizlere en güzel şekilde yardımcı olacaktır. Yani bu araba alınmayacak da hangi araba alınacak kardeşim? Şu Linea'nın güzelliğine bakar mısınız ya? Aşiret paket kardeşim, makasla atıyor ya. Arabanın gördüğünüz gibi aynaları bile yerinde değil yani. Aynalar bile olması gerektiğinden daha geride arkadaşlar. Utangaç biraz da bu arabanın aynaları, yapacak bir şey yok. Önüme kırma kardeşim. Aşiret paket Linea'nın önüne çıkanın kafasını alırız ha. Ölüm Galeri ölüm modifiye farkıyla gerekeni yaptı arkadaşlar. Yine her zamanki gibi gördünüz. Efsane bir araba çıkartıp götürüyoruz şu anda. Değil mi Gülen Surat? Lan Gülen Surat da sadece gülüyor arkadaşlar. Nasıl araba olmuş? Beğendin mi arabayı? Lan gerizekalı gülme de bir cevap ver be. Allah Allah. Arkadaşlar bu kadar da komik olduğunu sanmıyorum yani. Ne olmuş arabanın her yeri renk değiştiriyorsa, aynaları biraz daha geride duruyorsa, sonra yüz kırkta giderken böyle deli gibi titriyorsa, içine iki tane telefon koymuşuz abi, daha ne olsun. Buraya bir tane telefon tutacağı koymuşum ama telefonları ben buralarda tutuyorum. Niye? Üçüncü bir telefonu alacağız çünkü arkadaşlar biz böyle bir zenginlik içindeyiz. Üçüncü bir telefon alıp o telefon tutacağına da üçüncü telefonu lan önümü kırma. Arkadaşlar yani bu kadar kıskanmayın bizi ne olur. Önümüze kıran kırana kardeşim. Kıran kırana mücadele var burada önümüze ama. Uy. Ay. Ne oldu lan öyle az önce? Arkadaşlar yol bitmiş ya. Ben de var ya nasıl şoförüm, ayakta uyuyorum ayol. Moruk geçen gün gidiyorum. Yol bitmiş, ben farkında değilim. <laughs> Araba bir anda pıı diye döndü böyle. İnanılmaz. Neyse şu Starbucks'ından birazcık içeyim de kendime geleyim ya. Burada otogar mı var lan? Vallahi otogar var kardeşim. Bir ara buraya biz de uğrayalım da bir yol yardım. Sefere çıkarız kardeşim buradaki otogardan. Samsun'a geldik, buradan tüm elli beş plakaya selam olsun. Trabzon'a doğru yolculuğumuz devam ediyor Ölüm Galeri'ye. Ben bu aradan dalarım kardeşim. Ambulansa makas kardeşim izle. Ya da ambulansa girdik ya da ikisi de olabilir, emin değilim. O ambulans için bir ambulans arar mısınız arkadaşlar? Ambulans ambulans lazım da şu anda biraz vurduk ona. Ama olsun, yapacak bir şey yok yani. Biz biliyorsunuz bugün elli beş defa yapacak bir şey yok demiş olabiliriz. altmış bire kadar yolu var çünkü biz her yer Trabzon. Abicim çekileceğim mi artık yoldan? E çıksan da geçsek nasıl olur? Ay ben senin kafana tüküreyim geri zekalı bir çekil de geçeyim be. Zamanında buradan Oğuzhan'la Sprinter almışlığımız var arkadaşlar. Ananın. Ya bura ne ara kapandı kardeşim ya. Benim bu trenlerle bir alıp veremediğim var arkadaşlar. Olay çıkacak en sonunda, kavga çıkartacağım. Bugün Hayat Mix sarmadı arkadaşlar. Ben müziğimi değiştiriyorum. Hayat Mix'i olacak gibi değil bugün.
Başka şarkılar açalım da onlarla makas atmaya çalışalım. Evet, Kezo'dan Aklımdaki Nakarat şarkısıyla beraber yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşiret paket Fiat Linea kardeş la. Şarkının sonuna gelmişiz arkadaşlar. Şaka yaptım. Çaktırmayın. Ben şarkı yeni başlıyor sanmıştım orada. Bakın bakın araba gazı kökleyince titriyor arkadaşlar. Farkında mısınız? Bak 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 nasıl titriyor bak. Asena gibi kıvırtıyor bak. Salla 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 titret. Ne kadar sallarsan salla da benim olacak sonunda. Bak yine R G B oldu. Sarı, siyah, kırmızı, mavi. R G B ışıklı aşiret paket makasları kardeşler. Aa! Arkadaşlar arabayı nasıl park ettim ama siz böyle park edebiliyor musunuz arabayı? Arabanın totosu kalktı kardeşim ya. Şöyle biraz daha makaslarımıza kaldığımız yerden devam edelim aşiret paketimizle. Gıyış Edition'la aşiret paketi harmanlayınca böyle bir şey çıktı abi ortaya, görüyorsunuz. Gayet de tatlış oldu. Radarlara selam olsun baba. Bak burada da bir radar var. Ulan hem elektronik radar var hem de canlı radar var kardeşim. Bunlar işi iyice sağlama almışlar ama bizim çok da umurumuzda değil. Bizi takmıyorlar. Burada ben pek görülmüyorum kardeşim. Ghost Rider gibi hayalet şoför olarak dolanıyoruz ortalıkta arkadaşlar. Bizi elleyen yok. Kendi halimize takılıyoruz. Resmen demişler ki doktor kendi haline bırakın dedi. Biz de öyle kafamıza göre takılıyoruz. Hiçbir polis amca bize bir şey demiyor. Günde yedi yüz elli beş tane kaza yapıyorum. seksen altı tane kırmızı ışıktan geçiyorum. yüz doksan iki tane de makas atıyorum ama hiç kimse bana bir şey demiyor. Yani ya gerçekten ben yokum ya da beni takmıyorlar arkadaşlar. İki ihtimal var. Şu an hangisi olduğuna tam emin değilim. Ben karar veremiyorum artık. Şuralardan şöyle geçelim. Norminder çalıyor arkadaşlar. Norminder. Kediler aslan olmaz. Burada anam döner mi? Dönmezmiş arkadaşlar ama böyle bariyerlerin arasında yolculuk yapabilirmişiz. Bariyerlerin arasında yolculuk yapmak da herkese nasip olmaz arkadaşlar. Şöyle çevirmeye girip polisi ezeyim mi arkadaşlar? Hop hadi.
Ne yapıyorsun lan zibidi köpek?
Ha, adam korktu arkadaşlar. Kaç kaç. Arkadan da polis geliyordu. Aman yakalanmayalım. kırk yılın başı bize kızan oldu. Onda da yakalanırsak komik olur. Orduya geldik ama ne ordusu arkadaşlar bu ya böyle. Ben bu espriyi her seferinde burada yapacağım mı artık? Yeter ya. Ordunun dereleri aksa yukarı aksa kardeş. Yanla lan yine. Yanla lan. Yanla lan. Gerizekalıya yanla lan diyorum. Yatıyor gerizekalı ya. Lan bu kadar salak bir araba olmaz. Çin'den geldiğini bu kadar belli etme be kardeşim. Dediğim her şeyi ters anlıyorsun ya. Şuradan şöyle bir makaslara girelim. Of of of. Çin malı aynamız da var gördüğünüz gibi. Her şey Çin malı abi. Arabadaki her şey ya. Bu kadar olur ya. Al virajı oğlum artık, ne olur dön. Ana. Bakın şimdi şarkıda ne diyor arkadaşlar. Duydunuz mu? Resmen Fiat Linea için yazmış kardeşim şarkının sözünü. Bak yine kıvırıyor dansözler diye. Fiat Linea'ya yazılmış bir şarkı. Jantları bile kıvırıyor oğlum arabanın. Daha ne olsun ya. Tam bir kıvırtaç ya araba. Tam kıvırtaç ne lan? Bunu da yeni buldum arkadaşlar. Bundan sonra dansöz diye bir terim yok. Kıvırtaç var. Böyle kıvırtaç. Woo! Trabzon'a da çok az bir yolumuz kaldı. Vallahi Trabzon aşiret paket Linea görmüş müdür acaba bugüne kadar kardeşim? Yine bir şeyin ilkini bu kanalda biz yapıyoruz arkadaşlar. Enlerin ve ilklerin kanalıdır. Burasıdır. Lan bu Galatasaray'ın sloganıydı. Enlerin ve ilklerin takımı diye. Neyse sıkıntı yok. Sloganı da çalarız kardeşim. Çalmadığımız bir yok kalmıştı. Onun arabasını çaldık. Bunun arabasını çaldık.
Amcamın, eniştemin, dayımın arabasını çaldık. Yüksel'in arabayı kaçırdık. Oğuzhan'ın kamyonu kaçırdık. Elimize ne geçtiyse çaldık, kaçırdık. Bir slogan çalmadığımız kalmıştı. Galatasaray'ın da sloganını çalalım. O yüzden diyoruz ki enlerin ve ilklerin kanalıdır burası kardeşim. Taklalı mı bu da? Bu araba nasıl bir araba? Her yeri sıkıntılı bir arabanın. Arkadaşlar bazen radyoda çalan şarkıları bana soruyorsunuz. Bazı şarkıları ben de bilmiyorum. Shazam varsa Shazam'a dinletin. Eğer bulabilirse Shazam bulsun. Veya yorumlarda birbirinize destek olun arkadaşlar. Ben bazı şarkıları bilmiyorum. Mesela şu an çalan şarkının adı Ağır Taşlar diye bir şarkı arkadaşlar. Ama bilmediğim bir sürü de şarkı çalıyor. Bu yüzden ben her şarkıda size böyle radyo D J gibi evet şu anda çalan şarkımız bu diyemeyeceğim için genelde siz yorumlarda birbirinize destek olmaya çalışın. Bilenler bilmeyenlere yardımcı olabilirler arkadaşlar. Biz de Trabzon'a galerinin oraya gelmiş bulunmaktayız şu anda. Şöyle polise bir makas atsak ne olur kardeşim şuradan. Hop hadi bakayım. Polis amcanın önünde şov yaptık resmen. Ağzımızı yüzümüzü kırmazsa iyidir kardeşim yani. Galeriye geldik. Galeriye bir ölüm taksi geliyor arkadaşlar. Ölüm aşiret geliyor buraya. Ölüm aşiret. Aracı şöyle içeriye alalım böyle yavaştan. Lan maşallah içerisi de bayağı kalabalık. Park edecek yer yok lan burada. Ben bu arabayı nereye koyacağım kardeşim? Galeride araba satışı mı durdu? Niye hepsi yerinde duruyor lan böyle? Arkadaşlar biraz sıkı çalışmamız lazım galiba bu zamandan sonra. Allah'tan bir tane arabalık yer buldum. Geleyim bunu buraya çekeyim. Böyle size park dersi de vermiş olayım. Şimdi iki arabayı öncelikle yan yana getiriyoruz gördüğünüz gibi totoları. Daha sonra tam sol yapıyoruz. Sonra birazcık böyle geliyoruz ve topluyoruz arkadaşlar. Öndekine vuruyoruz gördüğünüz gibi, kaldırıma da çıkıyoruz. Evet, benden park öğrenmeyin arkadaşlar. Benden park öğrenirseniz hem yandaki arabaların hem de kendi arabanızın ağzını yüzünü dağıtabilirsiniz. O yüzden siz kendi bildiğiniz gibi park etmeye bakın. Videomuzun da burada sonuna geldik. Aşiret paket Fiat Linea'mızı da sizlere sunmuş oldum. Satıştadır arkadaşlar. Gelip Trabzon'dan alabilirsiniz bunu. Almak isteyen varsa bir milyon liraya bırakıyorum. Ulan dorseyi ne güzel yapmışlar lan öyle. Harbiden mum yanıyormuş gibi duruyor. Bayağı iyi bu arada. Beğendim size ha. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.